Evhamımı gizliyor hip hop. Şeytan bile istiyor imza. Gerdanıma zincir o vicdan. Bitti çok imtihan, iyi not ihal. Ver yansının.
Diyorum deniz kenarına doğru.
Mikrofonu biraz kapatıyorum.
Au falan diyor orada.
Üşüyor ya, üşümüyor ki. Sabahtan beri böyle bu arada.
Allah Allah.
Abi Sigara yaktığımda ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Kurtulduk mu lan Müslüm?
Vallahi zor oldu. Radyasyon var.
Lan oğlum, Bu neydi lan öyle?
Ananı
Ananı sikeyim. Oğlum.
Abi yarrağı yedi abi.
Ne yapacağız?
Ölüyoruz ölüyoruz. Radyasyondan ölüyoruz abi. Kaç kaç kaç.
Ya bende yok radyasyon. Ne radyasyonu?
Ananı sikeyim. Ben radyasyondan gidiyordum abi. Abi ne olur buna bokunu Aa, öldüm.
Şey ya. Ya abi boşa gitti her şey ya. O loot'u nasıl?
Ben alırım lootunuzu, bana konum söyleyin.
Ananın...
Kanka.
Abi varsa bir tane yatak yapsana oraya.
Orospu çocuğu nasıl bir açı bu ya? Ya bu ne sikim şey amına kodumun yerinde ya. Oğlum dönüp orayı toplamamız lazım.
Şato.
Vurdum iki.
Yerde bir tanesi.
Headshot'ı yedi bu.
Atla giden nerede?
Headshot'ı yedi atla giden.
Atla giden gitti.
Kürşat diye biriymiş.
Çok iyisiniz be.
Çok iyiyiz şu an.
Kardeşim bana atla gelme. Alerjim var.
Çok temiz oldu bu arada bu.
Bir şey diyeceğim, bu cesetleri kimin?
Söyle.
Zengin oldum.
Söyle.
Sesleri vardı beni benden.
Doruk abi bana da at, açım öleceğim.
Vardı ya hiç tutulmayan onsuz sen.
Söyle.
Bırak onu. Hak ederek alıyorum. Harbi. Oh seninle. Evlilik hayali kurduk biz bitti. Hayatım doyduk hepimiz mutlu bir yaşamı sunduk. Her neyse ben resminle avunurum. Şimdi ben çekip gidiyorum. Teşekkür ederim.
Eyvallah, ağzına sağlık.
Heh.
Efe bana tecavüz ediyor.
Uy.
Ne? Öbürünün ama. Tecavüz ediyor diyor ya.
Beço gel al beni buradan.
Bağ-
Ya biz niye bizimkilerin...
Tamam, ben-
Bana şey tutsana.
Ananı siktim geliyor. <laughs> Ananı sikeyim aklım çıktı. <laughs> Gelme aman oğlu gelme.
Yok yok gerek yok.
Tamam.
Geliyorum kuzgun, bekle burada.
yirmi dört saat orta çağ gibi ateşli silah yasak, motorlu taşıtlar yasak.
Bekle burada mı dedim?
Ha. Gel bakalım. Kuzum.
Sizi seni.
Gel gel bili bili gel gel gel. Gel gel gel.
Ya şunu bir, şunu bir üzerine alamıyor mu ya?
Dat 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 dat. Oley.
Neyse tamam.
Yas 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 yas,
Bunu at şimdilik yere. <laughs> Yas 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 ne?
Ben niye gelemiyorum? Metin sen nasıl geldin oraya?
Üst tarafa atladım.
Ya şu yerdeki eşyaları
Aa, kırma-
Ben öyle kolay satılmıyorum.
Bak bak şuna bak.
Selamünaleyküm.
Geçerken mi uyuruyordun lan?
Keşke öyle olsa.
Abi.
Vallahi aşağıdaydım.
Abi ne yapıyorsun?
Suyun oradan geldim.
Oğlum diyorsun yani ghost yapmıyorum diye. Bir de ghost yapsan ne olur acaba ya?
Abi Allah çarpsın yapmıyorum. Allah Kur'an çarpsın yapmıyorum ya.
Oğlum, Aa, oğlum günah lan. Şş, ne yapıyorsun? Ay, ne yapıyorsun oğlum?
Coşkun. Kömür olursun kömür. Bayı.
Ananı sikeyim kumaş. Eee, dur lan dur gitme gel. La buradayım burada. Buradayım he dur. Kumaş nerede lan? He burada.
Gel. Yok bir şey yok.
Emma gel bir tur kayayım gel. Boşa gitmesin gel. O kadar vurduk amına koyayım. Gel gel artık kısmet nereyse.
Şimdi sana kafalık yapacağız bir tane.
Kumaş getir, kumaş yok. Allah'a emanet.
Ha orada.
Buradan bir ok atma ihbarı gelmiş. İhbar duydunuz mu?
İstemiyorum, çok gencim, ölmek istemiyorum.
Hanımefendi. Ok, buradan ok ihbarı geldi de olay üzerine intikal ettik. Bölgede herhangi bir tehdit gördünüz mü?
Hayır görmedim. Sadece ayı ve domuz gördüm.
Anlaşıldı tamam. Anladım. Çok dikkatli olun.
Oha, indirdi şey, ay.
Shotfire geldi.
Shot fire. Evet gidelim tabii ki. İyi günler.
Ya Eda.
Benim benim eğleşme yürü git öbür tarafa yürü.
Yürü, yürüyorum.
Tavuğuna kış bırakırım ne geliyor?
Bak bak düzgün konuş. Allah Allah. Üç kişiyiz bu. Bu ki?
Bak bak bak.
Sen kimsin?
Bu kim?
Aa ölüyor.
Ne güzel gülüyor. Hadi gidelim hadi gidelim.
Ya yürü.
Ayı geliyor. Ayı. Düştüm bayıldım ben.
O kim lan?
O kim lan harbiden? Çok soğuk karakterim üşüyor.
Burası neymiş?
Aha.
Çıldıracağım.
Hadi gidiyoruz mu?
<laughs> Şarkı çok güzel kesilmedi mi?
Çok güzel şarkı. Ritmik gitti amına koyayım.
Ya ne olur ya. Allah aşkına siktir git artık ya.
Hayır, yanında bir şey de getirmiyor. Taşla geliyor. Ticaret eşyalarımızı aldık.
Hadi gidelim.
Tamam hadi.
Kapıyı.
Hayır bak.
Önce kapıyı aç. kapıyı aç çabuk.
Bir dakika. Şimdi bir <laughs> bak içeride kaldınız.
Söyle anlat bakayım. İçeride kaldık, çıkamayacak mıyız?
Hayır çıkarsınız, elbet çıkarsınız da evi bırakın. Bak evi bırakın. Ne lazımsa vereyim gidin. Götüm çıktı lan bu evi yapacağım diye.
Selam. Amına koydum, ne ısırıyorsun? Amını sikerim seni.
Allah çarpsın ben bunlardan değilim. Allah çarpsın.
Allah çarpsın ben bunlardan değilim diyor bak.
Çatıyı aç. Çatıyı aç, savaşıyoruz. Çatıyı aç. Bandaj
Durun oğlum, dur, sakin.
Sarı abi anamızı sikecekler. Abi vallahi biat ediyorum. Efendim.
Daha çatıyı aç çabuk.
Açamayız böyle.
Kapı koyarsın ya.
Kapı var da açamayız.
Tamam ediyorum.
Amına Şu sistemi kim?
işte.
Biat ediyorum.
Kim lan bunlar?
Bir dakika. Üç kere.
Yıldırım geliyor, kaç.
Ne geliyor?
Yıldırım geliyor.
Yıldırım mı geldi?
Yaşar abi Orduya alsana şeyi.
Sarı bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
Vallahi fersah verecektim de daha teybi icat etmedik ya.
Dur. Şunu kapı bir şey söyleyeceğim bak ben oyunda ve, ve Nuri Alço'dan taktikler.
Abi,
Oğlum Saru'yu şu an taşak oynuyormuş işte böyle. Her şeyi bekleyebilirsin şu an Saru. Igor hallenebilir mesela.
Sarı.
Hatice'yi yapsana Hatice.
Of Igor'um. Ne güzel yanaklarım var. Neredesiniz lan?
dört dolaylarına düşüyor.
Ben ağır mıyım acaba?
Etkiliyor mu ya koşma
Elimdeki
Yani, yani ben diyorum aşkımın basenler genişlemiş diye.
<laughs>
Bıktım ya.
Aa ne oldu? Ben öldüm.
Ne oldu lan, öldün?
Nasıl öldün?
Bilmiyorum ki.
Headshot mı yedin?
Map, şeyin üstünde yazar. Üst tarafta yazar. Neden öldün?
Alın.
Açsınlar kapıyı, öldüreceğiz hepsini.
Tamam. Yok lan dur, öldürme bekle. Şimdi sabit dur. Müs Müslüm.
Bir dakika loot yapıyor.
Açsın ben de lootlayacağım.
Tamam şimdi bak sabit dur.
Bir ufak kaldınız.
Sabit dur. Bir ufak içeride kaldınız. Çıkmak kolay oğlum bu.
Ay! Oğlum hayatta bu kadar sakin. Neyiniz varsa verin lan. Hiçbir şeyle, hiçbir şeyle, hiçbir şeyleri yok.
Abi, en son tuttuğun üç şey.
En son tuttuğun üç.
Hiçbir şey yok.
Ananı sikeyim. Şş, gel gel.
Abi
Daha şey ay.
Shotfire geldi. Shotfire,
Shotfire. Evet gidelim tabii ki. İyi günler.
Ay eğlendim amına koyayım.
Aha aha aha. Domuz var. Nereye kaçıyorsun lan puşt? Aha. Vurmadım mı şuradan peki?
Ben H S O'yu çıkardım bu arada.
Tamam sen onu yap. Ee, biz de diğer kalanlarla. Ee, Ya amına koyacağım.
Selamünaleyküm.
Öldüreceğim. Sattı gibi bizi bu amına koyayım.
Sattı bu arada bak, beni aşağı yolladılar, sonra aşağıdan adamlar geldi.
Oğlum, bize Destek lazım lan.
Gördün mü öyle değil.
<laughs> Vallahi vurmuşum.
Şimdi bak. Ee, sen building kısmını al Kordi, tamam mı?
Ya çok hakim değilim. Sadece o roof şeyini yapmayı biliyorum.
Evet, Gel baba buraya. Ha. yüz lira yollamış Nemesis. Ben kuru fasulye yapıp sarıyı beklerim base'de. Hadi eyvallah. <laughs> Ya. Allah bereket versin. Bir şey söyleyeceğim ya. Yani inanılmazsın ha. Yediğim işkencelerin fotoğraflarını sana donate'le üç lira üç lira yollayacağım. Partilerde, düğünlerde. Aa geri mi attı server beni?
Bilmiyorum ki abi valla.
Aman ha.